Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hünkârlarımızın yumurtaları bir tanesi erken üç gün olmuş çıkalı ve bir tanesi çatlama durumunda. Yusuf dayım da yumurtaya çıkmasına yardımcı oluyor. Bakalım içinden yavru canlı çıkacak mı? Şu an bakıyoruz arkadaşlar.
Yaşıyor mu abi?
İnşallah canlıdır yavru içinde. Merakla bekliyoruz hepimiz. Şu anda yumurtanın dış kabuğunu soyuyoruz. Ama zarı hala gördüğünüz gibi içinde.
Pek oynamıyor galiba.
Ee, gagayı vurmuş ama yumurtaya biraz çatlamış. Ondan sonra kalmış. Dayıcım şuradan bir açtırsan şunu. Evet, işlem yapıyor dayım. Evet, biraz açıldı sanki. Ama zar zar üstünde.
Sana abi. Şu şey versene, kum versene abi. Masanın üstüne var ya. Aa.
İnce işçilik yapıyor dayım. Hayvana zarar vermeyelim diye. İçinde çünkü bir canlı var.
Bak bak şuna bak. Abi.
Maşallah.
Bak.
Senin kuşlar çoğalmış ya.
Abi işte şunlar geldi etap. Bakıcı.
Yavrular da maşallah ne güzel olmuş.
Evet, odak yaptı.
Yusuf abi arıyorsun ya.
Telefonda biraz sorun vardı arkadaşlar.
Uçucu.
Ne onlar? Fındık mı?
Bunlar Orik bangosu abi. Harbi orijinal. Yusuf abi arıyorsun bunu uçur.
Canlı mı dayı? Evet, zarını açtık.
Bence değil abi.
Zarını şu an açtık.
Ölmüş ölmüş abi.
Salak adam bana dün dese bunu abi kuş bu hayvan yaşıyordu.
Aa, onu
İki gün geçti abi diyor, hala daha bakıyor çıkacak diye.
Yaşıyor mu dayı? Morarmamış.
ölmüş ölmüş ölmüş.
Ölmeyebilir ya.
Baş kafa. Öyle mi? Öyle abi.
Ölü mü dayı?
Ölü bu abi.
Maalesef yavru yumurtadan çıkamamış arkadaşlar. Ölmüş.
<laughs>
Ameliyatımızı yaptık.
Nerede var?
Bu abi hemen köşe açayım.
Daha bak içeri bak.
Ama açma ya.
Herkese hayırlı akşamlar.